Ne diyor? Temutune kema ta'işun. Nasıl yaşarsa, bakın öleceksiniz nasıl yaşarsanız. Kema ta'işun. Yaşadığınız gibi öleceksiniz. Bakın geçen efendim bir hoca anlatıyor. Diyor ki adamın birisi bir şey söylüyor diyor. Ölüm anında diyor vardım diyor, yazdım diyor. Acaba bu nedir? İlacı mı zannetmiş? Bizim hocalardan birisi anlatıyor bunu. Şahıs gidiyor kardeşlerim. Ya bakın ne kadar önemli ya. Ne kadar önemli bizim dinimiz. Ne kadar güzel bir dinimiz var. Peygamberimiz ne diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz? Nasıl yaşarsanız öyle öleceksiniz. Şimdi olaya bakın kardeşlerim. Ben diyor hemen çıkardım yazdım diyor. Baktım diyor bu nedir? Hiç duymadığım bir kelime diyor. Sonra diyor eczaneye gittim. Demiş ki şu ilacı ver. Adam tabii vefat ettikten sonra. Şu ilacı demiş ben öğreneyim. Hani ne olur ne olmaz. Öğreneyim. Eczacı orada bakmış demiş ki ya böyle demiş bir kelime bizim eczacılıkta yok. Böyle bir ilaç yok. Ancak orada duyan gençler gülmeye başladı. Demiş ki ne oldu? Ya demişler bu kumarda önemli bir kağıt demişler ya. Bak kumarda önemli bir kağıt. Ya kardeşlerim insan üzülüyor, görüyor musun?